Merhaba arkadaşlar, Yunanca şarkılarla Türk müziğinin muhteşem birleşimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle müziğin iki kültürü nasıl birleştirdiğini ve Yunanca şarkıların Türkçe'ye çevriliş hikayelerini konuşacağız. Bu videoda tarihsel kökenlerden başlayarak popüler örneklere, hatta çevirilerin perde arkasına kadar uzanacağız. Eğer siz de Yunanca şarkılardan etkileniyor ve bu büyülü dünyayı keşfetmek istiyorsanız bu video tam size göre. Ayrıca size Yunanca ve Türkçe şarkılar arasındaki farkları da göstereceğim. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Yunan ve Türk müziklerinin tarihsel ilişkisine baktığımızda Osmanlı döneminden itibaren başlayan bir etkileşim görüyoruz. Özellikle bin dokuz yüz yirmi üçteki nüfus mübadelesiyle birlikte Rebetiko müziği Türk coğrafyasına büyük bir etki yaptı. Rebetiko, Yunanistan'da halkın acılarını ve umutlarını yansıtan bir müzik türüydü. Bu müzik, İzmir'den Yunanistan'a göç eden Rumların Anadolu ezgileriyle harmanlanmış bir mirasıdır. Türk sanat müziği ve halk müziğinde bu etkileşimler sıkça görülür. Örneğin Zeki Müren gibi sanatçılar Yunan müziğinden esinlenerek pek çok eser ortaya koymuştur. Hatta dönemin plak şirketleri Yunanca şarkıları Türkçe'ye çevirip yayımlayarak büyük bir kültürel alışverişin öncüsü olmuştur. bin dokuz yüz ellilerde ise Yunanca şarkılar Türkçe sözlerle geniş kitlelere ulaşmaya başladı. Özellikle Ege'nin iki yakasındaki sanatçılar birbirlerinin eserlerini seslendirdi. Bu durum sadece müzikle sınırlı kalmadı. Kültürel bir bağın pekişmesini sağladı. Yunanca ve Türkçe aynı duyguları farklı dillerde anlatan kardeş melodilere dönüştü. Yunanca'dan Türkçe'ye çevrilen şarkılar o kadar çok ki bunların her biri iki kültür arasındaki duygusal bağı ortaya koyuyor. İşte en dikkat çekici ve farklı dönemlerden örnekler.
Όλα σε θυμίζουν απλά και αγαπημένα πράγματα δικά σου καθημερινά, σαν να περιμένουν κι αυτά μαζί με μένα να'ρθεις κι ας χαράξεις για στερνή φορά.
Olmasa mektubun, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrıldığımıza?
Sanma unutulur. Kalp ağrısı zamanla her şeyi unutarak.
Πίνω σπίρτο και φωτιά να ξεχάσω τα φιλιά σου, να σκοτώσω μια καρδιά που έχει πάνω το όνομά σου. Θέλω να σε δω ξανά, δεν αντέχω μακριά σου, δεν αντέχω μακριά σου άλλο πια. Πίνω σπίρτο και φωτιά να γλιτώσω από σένα που σε σ' άλλη αγκαλιά και δεν νοιάζεσαι για μένα. Θέλω να σε δω ξανά, δεν αντέχω μακριά σου.
Bir defa aşktan soğuyunca muhtemelen çok zor. Bir daha sevmek istemiyorsun. Hele senle aşk değil bu, çok kurallı bir okul. Sevmedikçe kaytarıyorsun. Sen doğru, ben baya yanlış, bay doğruyla bayan yanlış. Sanki her şey sana kalmış, dünya istediğin kadarmış. Yok mu bu işte bir yanlış, herkes ellerinden kaymış.
Πόσο μου λείπει η ζεστή αγκαλιά σου, όπως τα καλοκαίρια με κόβουν σαν μαχαίρια. Λείπεις και είμαι μόνος μου, κρυώνω, δεν αντέχω, παγώνω, νιώθω να τελειώνω. Να, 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 να.
Kader senin elinden, çektiğim dertlerimden kurtulmanın yolunu bulamadım sonunu. Seni unutması, sensiz yaşaması, öğrendim aşka dair yanıp tutuşmasını. Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime. Bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok, yok. Elimi kolumu gözümü bağladım. Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime. Bir
Είσαι επικίνδυνη όταν έξω τριγυρίζεις, όλο τον κόσμο κάνεις να παραμίλα. Όπου κι αν πας τα βλέμματα όλων μαγνητίζεις. Αφού στο έχω, αφού στο έχω, στο έχω ξαναπεί. Είσαι φοβερή, σ' αγαπώ πολύ.
Κλαίω και πονώ με την πάρτη σου εγώ τρελαθεί, γιατί είσαι φοβερή. Σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω.
Seninle akraba gibi olduk uzaktan. Elimi uzatsam tutar alırdım çoktan. Seni sana beni de bana vermiş veren. Şaşırttım mı, bunalttım mı? Çok affedersin, üzgünüm. Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar oh. Senden çok var, beni mi buldun şimdi? Çok işim var bir.
Πρέπει να μάθω πια να ζω, να ζω χωρίς εσένα, με τη δική σου έννοια κουραστήκα πολύ. Πρέπει να μάθω πια να ζω, να ζω χωρίς εσένα, ελεύθερο πουλί, γλυκιά που είναι η ζωή. Λόγια, είμαι μονάχα λόγια, μιλώ στον εαυτό μου και εκείνος μου γελά. Λόγια, είμαι μονάχα λόγια, το θέλει το μυαλό μου, μα όχι η καρδιά.
Gel birer çocuk olalım, o günden başlayalım. Gözlerimiz buluşsun, ilk kez bakışalım. Ne dün ne de yarın kalsın, biz yeniden doğalım. İlk söz dudağında olsun benim adım. Olur ya, kalbimde yer bulur da yerleşirim yıllarca, seversin sonunda. Olur ya, evet dersin.
Bugün hala Yunanca şarkılar Türkiye'de büyük bir hayran kitlesine sahip. Modern Yunan sanatçılarının şarkıları Spotify ve YouTube gibi platformlarda Türk dinleyiciler tarafından sıkça dinleniyor. Örneğin Despina Vandi, Antonis Remos ve Haris Alexiou gibi sanatçılar Türkiye'de konserler vermiştir. Hatta bazı Türk sanatçılar Yunan sanatçılarıyla düetler yaparak bu kültürel bağı daha da güçlendirmiştir. Bazılarını kanalımda bulabilirsiniz. Yunanca şarkılar ayrıca düğünlerde, meyhanelerde ve özel davetlerde vazgeçilmezdir. Zorba dansı gibi ikonik müzikler ise hemen her eğlencede yer bulur. Şimdi bu bölümü biraz eğlenceli hale getirelim. Çok fazla Yunanca'dan Türkçe'ye uyarlanan şarkı var. Eğer severseniz yeni bölümde daha çok şarkı paylaşırım sizle. Hem Yunanca hem de Türkçe versiyonları olan birkaç şarkıyı karşılaştıracağız. Ve sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Bakalım sizce hangi versiyon daha etkileyici? Hazırsanız başlayalım.
Τώρα κι εγώ θα ζήσω, πίσω πια δεν γυρνώ. Θέλω να ξαναρχίσω, θέλω να λυτρωθώ. Τώρα κι εγώ θα ζήσω, πίσω πια δεν γυρνώ.
Yalnızlık eski bir ezber, ayrılık alışkanlık. Sensizlik bana dost, bana eş. Bu kadar mağrur olma, inan sen olmasan bile hayat devam eder, doğar o güneş. Susma veda ederken, biraz gül, bir şey söyle giderken. Gitme, hemen gitme, kal biraz dur.
Beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür kültürler arası müzik hikayelerini keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.